Herkese selam. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Bugün sizlerle beraber almış olduğum kartlarda büyük ödülü aramaya devam ediyoruz. Artık kartların durumları hakkında hepimiz yorum sahibi olduk. Çoğu boş çıkıyor arkadaşlar. Bunları sizler de görüyorsunuz. Kendinize kazıdığınızda fark ediyorsunuz. Ancak e, kazı kazan kartlarının durumu maalesef bu. Peki bugün mega bir tane aldık. on iki ay şans, altın yumurta, süper altın ve Milyonerler Kulübü'nde kartlarından ee, ödülleri aramaya devam edeceğiz. Yayına başlamadan kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın diyelim. Kartlarımızı ayıralım. Bugün bir hanımefendi Sevda Işık, Işıktaş zannedersem, öyle hatırlıyorum. Ee, hanımefendi için bir kart aldım. Bol şansları olsun. Bonus oyunları boş arkadaşlar. Sevda Hanım, sizin adınıza kazıyorum yumurta. Nal, kolye, nar, saat, elmas, araba, uçak ve yıldız kartımız boş. Arkadaşlar bu ikramiyeleri de çok düşürdüler. Sizler de farkında mısınız bilmiyorum. Ama genel anlamda artık Mega'da ödül bulmak gerçekten zor. Bonusları kazıyalım. Bonus oyunlarında ödül var mı diye bakalım. Maalesef bonuslarda bir şey yok. Arayacağımız şanslı numaraları kazıyalım. O kadar şey ki kazınmıyor gibi de. Evet, şanslı numaralar. Şunu bir dakika ayarladım. on sekiz, yirmi sekiz, on altı, sekiz ve yedi. bir. Tekrar bir. yirmi beş, yirmi üç, altı. İlk sıra boş. yirmi dört, on beş, iki, on, yirmi iki. İkinci sıramızda boş arkadaşlar. Tekrar yirmi iki, beş, dokuz, yirmi, on dokuz. Üçüncü sırada boş. Son sıra üç, otuz, on bir, yirmi altı ve on dört. Bu kartımız Mega'da aldığımız kart boş arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Bir adet süper altın kazıyalım. Bonus oyunları boş arkadaşlar. İlk sıra yirmi T L, on bin, kırk T L, on bin, iki bin, beş yüz bin. İkinci sıramız boş. Ödül anlamında beş yüz bin, iki bin ve kırk T L. Bu kartımızda da ödülümüz yok arkadaşlar. Milyonerle devam edelim. Arayacağımız numaraları kazıyalım. on altı, sekiz, yirmi bir ve yirmi dokuz. altı, otuz bir, üç, on dört, bir, yirmi beş, yirmi üç, on bir, otuz sekiz, kırk beş, yirmi sekiz, kırk sekiz, kırk altı, on yedi ve son numaram otuz iki. Ödülümüz bu kartta da yok. Milyoneri bitirelim. on üç, yirmi iki, on bir ve on yedi. yirmi altı, on üç. on üçte otuz T L'miz var. on sekiz, kırk sekiz, yirmi yedi, on altı, kırk, yedi, yirmi dokuz, kırk altı, <clears throat> otuz dört, yirmi bir, kırk dört, otuz beş ve son numaramız yirmi sekiz. on üç ile otuz T L kart kendi ödül kendini kurtardı arkadaşlar. Bir adet daha süper kazıyalım. Bonus oyunları boş arkadaşlar. Hatta şöyle burayı açıp öyle söyleyelim. İlk sıramız on bin, on ve on bin. İkinci sıra beş yüz bin, on ve kırk. Son sıramız beş yüz bin, yirmi ve yirmi T L. Kartımız boş arkadaşlar. Bugün beş yüz matik baktım ancak e, bayide yoktu. Alamadım. Onun için süper aldım. Başka zaman değerlendir. Diğer bir karttayız. Birinci bonus ödülünde ödüller var. Buraları bir açalım. İlk sıramız beş yüz bin, iki bin ve on T L. İkinci sıramız on T L, yirmi T L, yüz T L. Üçüncü sıramız beş yüz bin, iki bin ve yirmi T L. Altılı bölümde bir ödülümüz yok arkadaşlar. Bakalım bonuslarda. Evet, birincisinde yirmi T L. İkincisinde de yirmi T L, kırk T L ödülümüz var burada. Süper altın son kartını kazıyalım. Bonusları boş. Birinci sıramızı açalım. iki bin, yirmi ve iki bin T L. İkinci sıramız yüz on ve kırk. Son sıramız beş yüz kırk ve beş yüz bin. Bu kartımız boş arkadaşlar. Evet, sıra on iki ay şans kartlarına geldi. Semboller: pasta, kedi, kasa, cüzdan, para on iki, bavul, tren, kolye altın, cüzdan pardon yüzük balon, uçak yıldız, yat elmas, araba taç, nar saat, şapka nal ve son sembolümüz ev yonca, kartımız boş. Bir diğer karttayız. <clears throat> Eylül ayı ile başlayalım. <clears throat> Tren para, nar yat, saat kasa, cüzdan pasta, elmas nal, on iki taç, tatil şapka, kedi araba, ev yonca, balon uçak, yüzük yıldız, bavul altın. Bu kartımızda gördüğünüz üzere boş arkadaşlar. ikide sıfır devam ediyoruz. Nal pasta, şapka para, kolye saat, bavul altın, yonca araba, on iki tatil, elmas uçak, kasa yıldız, tren taç, cüzdan yıldız, yüzük pardon, balon yat ve ev nar. Bu kartımız da boş arkadaşlar.
Bir diğer karttayız. Yıldız yat, saat nar, atnalı cüzdan, uçak kedi, altın taç, kolye balon, yüzük ev, yonca elmas, tatil şapka, kasa para, on iki araba, bavul ve tren. Bu kartımızda da bir ödülümüz maalesef gördüğünüz üzere yok arkadaşlar. Şöyle tekrar bakıyorum. Evet. Son kartımız. Bakalım ödül var mı? Kedi elmas, ev yıldız, pasta, şapka, tren on iki, atnalı uçak, balon taç, kolye altın, bavul tatil, paranar, yüzük araba, yat, kasa, cüzdan, saat. Bu kartımızda da ödülümüz yok arkadaşlar. on iki ay şans kartları ve diğer kartlar gerçekten artık boşa bağlamış vaziyette gördüğünüz üzere. Peki gecenin sonucu otuz T L bu kartta, kırk T L bu kartta, yetmiş T L ödül var. Geriye kalan tutar zarar arkadaşlar. iki yüz yetmiş lira. Bilginiz olsun. Ee, üç yüz lira kart aldık. yetmiş lira, iki yüz otuz lira estağfurullah. iki yüz otuz lira eksideyiz. Sağlık olsun. Yeni videoda, farklı videoda görüşmeye dileğiyle pazartesi ee, bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.